Milattan önce kalan tarifler Part dört. Şimdi yumurtamızı kırdık. Yağ ve yoğurdumuz da var. Tereyağımız da var. Şimdi yağımızı koyuyoruz. Koyduk. Şimdi karıştırıyoruz diyeceğim ama karıştırmıyoruz çünkü daha yoğurdumuzu koymadık. Evet, işte şimdi karıştırabiliriz. Şimdi sirkemizi koyuyoruz. Koyuyoruz, koyuyoruz. Karıştır. Şeker. Bunu deyince aklıma şey geldi. Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel kızlar yaratmak için kullanılan malzemeler. Neyse, şimdi konuyu abartmayalım. Ve kabartma tozumuzu ve unumuzu koyuyoruz. Oha, sihir mi oldu? Hamura dönüştü. O kadar gerçekçi gülüş olmadı ama olsun. Şimdi şekil veriyoruz hamurumuza. Şimdi harcımızı koyuyoruz. Böyle videoların devam gelmesi için like atın. Şimdi kapatıyoruz. Şimdi yumurtaya balıyoruz. Sonuç. Oo, very delicious.